Merhaba. Ee, daha önce peynirlerimi salamurada bekletmiyordum. Bunun sebebi kavanoza bütün olarak koymakta sıkıntı yaşıyordum. Çünkü kavanozdan çıkartmak oldukça zor oluyordu. Keserek koymak gerekiyordu. Şimdi ben böyle enine cam kapta salamura hazırladım. Ee, yüzde sekiz oranında hazırladım. Anlatacağım birazdan nasıl olduğunu. Peynirleri de bu şekilde koydum. Ve bu kabı kapatacağım şimdi. Ara ara kontrol edeceğim erime olup olmadığını. Şimdi salamura suyu hazırlıyorum. Peynir altı suyundan yapacağım. Burada daha önceden vakumlamış olduğum on Ocak tarihli peynirler var. Bunları salamuraya koyup denemek istiyorum. Bu da on Ocak tarihli, bu da on Ocak, bu da on Ocak. Burada da bir deneme yaptığım bir peynir vardı. Zaten havası kaçmış. Bunu da salamura suyuna koyacağım. Şimdi ölçüyorum. yüzde sekizlik oran kullanacağım. yüzde sekizlik oran ne demek? bir kilo, bir litre suya seksen gram koymak demek. Tuzum da burada. on sekiz. iki yüz olunca ben tabağa ölçtüm. seksen gram olacak. Evet, iki yüz gram oldu. Yani seksen gram tuz var şu anda burada. Bu arada bu peynir altı suyu harika kokuyor. Yaklaşık iki hafta önce kaşar peyniri yaptığım peynir altı suyu buzdolabında beklettim.
Şimdi salamura suyunu hazırladım. Peynirlerimi koydum. Tarihlerini biliyorum. on Ocak'ta yaptığım peynirler bunlar. Bir tane de farklı bir tarih var. Daha eski bir peynir. Şimdi bunları kapatıyorum. Bu şekilde kontrol ederek buzdolabında saklayacağım.